Boşuna zahmet etme. Geceyi burada geçirmeye niyetim yok benim.
Yalnız başımıza bir yere gidemeyiz. Ali Beyleri bekleyeceğiz. Onlar da ne vakit gelir Allah bilir.
Sen aklını mı yitirdin Zeynep? Ne olmuş sana böyle? Sen tek başına Necef çöllerini aşabilen biriydin. Şimdi buradan Kut'a gitmeye mi korkuyorsun?
Korkmuyorum Fatma. Neyini anlamak istemiyorsun? Onlara yardım etmek için buradayım.
Peki ben niye hala buradayım?
Bir de soruyor musun? Beni takip eden sendin.
Şimdi de gitmek istiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin. Burada kalacağız. Seni tek başına göndermem. Onların gelmelerini bekleyeceğiz.
İşte geliyorlar. Nihayet.
Hayır. Bunlar onlar değil. Neccar amca.
Baba, bizi nasıl buldu ki?
Bize saldıran bedevilerle birlikte geliyorlar.
Fatma.
Baba dur, sakin ol.
İyi misin kızım? Şükürler olsun, iyisin.
İyiyim, iyiyim.
Ne işiniz var burada? Dün geceden beri ne yapıyorsunuz burada?
Ninem ilaç için zehir istemişti. Onun için yılan avlamam gerekti. Biz de Fatma ile birlikte geldik. İstediğimiz yılanı avlayıncaya dek vakit nasıl geçti bilememişiz.
O yüzden mi geceyi çölde geçirmeye karar verdiniz?
Evet babacığım. Zeynep'le baş başa vakit geçirmeyeli epey olmuştu.
Ya bu çadır? Bu çadır kimin?
Ninemin eski bir ahbabının av çadırıdır. Onu görünce sağ olsun bize yardım etti. Çadırını verdi. Onları da bizi korumaları için vazifelendirmişti. Lakin bu soysuzlar onları öldürdü. Bizi de öldüreceklerdi.
Bağışlayın Şerif Hazretleri. Vallahi bilmiyorduk.
Sana bir şey yaptılar mı kızım? Sana bir zarar verdiler mi?
Denediler baba. Lakin başaramadılar. Gururum dışında hiçbir yerim incinmedi.
Bizim gururumuzdan başka koruyacak bir şeyimiz yok kızım.
Baba niye öldürdün onu?
Seni bulabildiysem, bu soysuzlar adımı duyup kaçtılarsa ardımda sağ düşman komadığımdandır.
Derslerini almışlardı baba. Onlara bağışlayabilirdin.
Yaşamalarına izin verseydim kızım, bir dahaki sefere seni de beni de sağ bırakmazlardı. Hadi yürüyün gidiyoruz. Yürüyün.
Neccar amca siz gidin. Bizim Fatma ile işimiz daha bitmedi. Değil mi Fatma?
Bunlara rağmen kızımı burada bırakmamı nasıl istersin Zeynep?
Gidelim Zeynep. Kaldığıma da değmedi zaten.
Fatma bunu konuşmuştuk.
Neyi konuştuğumuzu hatırlatmak ister misin?
Ne bu gizemli gizemli konuşmalar?
Sen izah etmek ister misin Zeynep?